Sayın Divan, değerli başkanlar, sayın üyeler, hepiniz 17. Genel Kurulumuza hoş geldiniz. Hayırlı bir genel kurul diliyorum herkes için. 3 yıl önce 28 Eylül gene buradaydık. Teveccühünüzle göreve geldik. 3 sene boyunca elimizden geldiğince faaliyetlerde bulunduk. Tabii ülkemizin ve dünyanın bulunduğu ekonomik, siyasi bir sürü felaket yaşadık. Karadeniz'de sel felaketleri, Doğu'da, Güneydoğu'da depremler, Ege Akdeniz'de yangınlar, Kuzeyde Rusya-Ukrayna savaşı, Orta Doğu'da İsrail'in zulmü, hepsi bizim dönemimize denk geldi. Bu dönemlerde faaliyetlerde bulunmak gerçekten zor. Ama elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık dernek olarak. Bu ülkede tabii iş yapmak, para kazanmak da zor arkadaşlar. Belli bir standartın üzerinde yaşamak zor. Ama mali müşavir olmak gerçekten daha zor. Yani maliye ile mükellef arasında sıkışmış bir meslek grubu gibi duruyoruz. Ama bizim önemimizi kimse küçük görmemeli aslında. Kimse bizi görmezden gelmemeli. Yani bizim önemimiz ne yeşil pasaportla ne KDV'nin %20'den %10'a inmesiyle bence ölçülmemeli. Biz ne zaman maliyeye sözümüzü geçirebiliyoruz? Doğru ya da yanlış bir beyannamenin ya da verginin iptali ya da değiştirilmesinde sözümüz dinleniyor. Ya da vergi dairesinde sigortaya ayrı bir kapıdan giriyoruz avukatlar gibi. Belki o zaman daha bir ayrıcalıklı hissederiz kendimizi. En azından mükelleflere karşı da biraz daha güçlü oluruz diye düşünüyorum. Bizim bu toplumun, bu ekonominin içindeki varlığımız sistemin en önemli, en kritik parçalarından. Bunu pandemi dönemi gerçekten gördük. Herkes evine kapanmışken biz işlerimize devam ettik. Vergiler hesapladık. Devlete gelir sağladık. Peki neden hep isyandayız? Neden hep angaryalardan başımızı kaldıramıyoruz? Neden hep maliyeyle ters düşüyoruz? Neden hep mükelleflerle bir pazarlık ya da mükellefleri kaybetme korkusundayız? Yani bu sıkıntılara tabii çare olacak yapılar, örgütler, dernekler diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu ülke zamanında köylerden başlayarak örgütlenmeye kurtuluş mücadelesi verdi. Örgütlenmek gerçekten önemli. Biz bunu ilçede en küçük birim olarak, dernek olarak yapıyoruz.
Yani bizi seviyorsunuz, sayıyorsunuz. Bir telefonumuzla bir gününüzü buraya harcıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum gerçekten. Yani hiçbir şey yapmaya vakit bulamayan bir meslek grubuyuz sonuçta. Hepimiz bu işin içindeyiz. Yani fazla da uzatmak istemiyorum lafı ama yani bize tabii yıllardır liderlik, önderlik edenler yıllar boyunca bunları bunları yapmışlar. Meslek bir yere geldi. Bu da yadsınamaz bir gerçek. Peki biz ne yapıyoruz? Yani bu soruların cevaplarını verirken yani önceki yapanları eleştirebiliriz. Eleştiri hem keyiflidir hem kolaydır. Önemli olan hem şahsi hem mesleki olarak aslında bayrağı biz nereye, daha ileriye nasıl götüreceğiz? Herhangi birimizin bir sorunu olduğunda biz onu sahiplenmeliyiz diye düşünüyorum. Bunu tabii dernek olarak derneğin içinde olduğumuz zaman daha kolay yaparız. Her sorunumuzdan birbirimizin haberi olmalı. Hem özel hem mesleki, öyle düşünüyorum ben. Lafı fazla uzatmayacağım. İyi ki varsınız. İyi ki bir aradayız. Sizleri tanımış olmaktan çok memnunum. Hem kendi adıma hem görevi devreden ve yeni dönemde görev alacak arkadaşlar adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Hayırlı bir genel kurul olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim.